Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, Rabbimin nuru bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Yüce Rabbim sizleri sıkan, sizleri darlatan, sizleri bunaltan hangi konuyla sizleri ve sevdiklerinizi imtihana tabi tuttu ise de o konularda da sizlere esenlik, aydınlık, ferahlık ve selameti nasip etsin. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, videolarımı ne zaman dinliyorsanız baz alın. O an size uymuyorsa da lütfen enerjiyi iptal edin. Biliyorsunuz burada çok uzun zamandır da gıyabınızda başlatmış olduğumuz ismini yorum kısmına bırakan siz arkadaşlarım on bir Fatiha Suresi, on bir İhlas-ı Şerif, on bir Ayet-el Kürsi, bir Fetih Suresi ismi azam duaları sizlerin gıyabında okuyarak hediye ettim. Yüce Rabbim yerine ulaştırsın. Tez vakitte çok şükür oldu dediğiniz, sevineceğiniz güzel haberler sizlerle olsun inşallah. Ve kolektife ışık, kolektife şifa olsun. Evet, burada sizlerden ricam, siz size uyanları almanız, enerji mesaj size uymuyorsa da bu arada iptal etmeniz ve bu bizim için çok önemli. Alma verme dengesine burada davet ediyorum. Videoları izledikten sonra kanala abone olarak beğen tuşuna basarak enerjiyi aktifleştirmiş olursunuz. Günleriniz huzurlu, sağlıklı, bereketli geçsin inşallah diyorum. Ve bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Burada sizlere Durugörü hislerimle mesajlar vereceğim. Süper teşekkür et tuşundan yaptığınız destekler tamamen ihtiyaç bölgesi ve sokak hayvanlarımız içindir. Veren el alan elden her daim üstündür. Sadaka kazayı belayı önler. Sadaka dua ile beraber kaderimizi de değiştirir sevgili dostlarım. Atalarınızın da ruhlarına hediye burada ederekten de sadakanızı da verebilirsiniz. Her zaman belirtiyorum. Bakalım bugün neyse halimiz o çıksın falımız diyoruz. Ve kimlerle enerjim tutuyor? Şöyle bir göstermek istiyorum. Şöyle bir gösteriyorum ama bakın şimdi gerçekten yüreğinin ortasında bir çıban, yani bir nazar hanenin ortasına oturmuş, bu nazardan dolayı kitlenmiş kalmış olduğunuzu bana gösteriyor. Öyle bir nazar ki bakın çıban şeklinde ve bu nazardan kaynaklı sıkıntı, stres içerisindesin. Ve şu an Y harfinde, Ş harfinde, U harfinde bir kişinin nazarı üzerinde senin hanenin mevcut olduğunu gösteriyor. Bu kişi hanede şu an sıkıntı, aksilikler, şanssızlıklar, baht ve burada nasip ve kısmet yönünde engeller yaşamış olduğunu gösteriyor. Nazar, evet ben böyle bir sıkıntı yaşıyorum diyorsanız da lütfen gıyabınızda videonun yorum kısmına bırakırsanız okurum. Ama şurada beş rakamı çok net önüme gelmiş. Rakamlar önümüze gelmesiyle beraber biliyorsunuz ki biyolojik olarak da birer şifredir. beş gün beş hafta, ayın beşi on beşi. En önemlisi çok güzel bir temiz kağıdınız var. Bunu bir belirtmek istiyorum. Burada seviniyorsunuz. Evet, size yanlış davranan biri var. Bakın kalbin o kişiye çok kırık. O kişi geç de olsa bunun farkına varacak ve bununla ilgili bir pişmanlık yaşayacak diyor. Hatta yeniden bir şans isteyebilir. Yaptığı hatayı telafi etmek için gönlünü almaya çalışabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Sen ise bu falı dinleyen arkadaşım farklı bir kişiden alacağın akılla hareket edebilirsin. Aslında en doğrusu sadece kendi kalbinin sesini dinlemen olacak diyor. Alacağın akıl seni yanlış yönlendirebilir ya da ani bir karar da verebilirsin. Bunu da belirtmek istiyorum. Saf duygularınla hareket edip gönlündekini dile vurman hayırlar getirecek olduğunu da müjdeliyor. Çünkü e, işte o vakitte zafer senin. Bunu da net belirtmek istiyorum. Pişman olacak ve o anda da zafer senin ve bu zaferini de lütfen kutla ve gerçekten kendini de tebrik et. Çünkü o kadar çok zorlukla, o kadar çok e, burada zorluklarla beraber sıkıntılarla da sürekli aynı olaylar ve döngülerle de imtihan olmuşsun. Ama bunları aşıyorsun. İşte sıkıntının üstesinden de geliyorsun ve gönlünü kıran kişi de af dileyecek, pişman da olacak diyor. Sadece burada gönlündekini dile vurman hayırlar getirebilir. Burada çok net söylüyorum. Ve burada üç vakitten bu yana kadar beklediğim bir konu var. üç vakitten beri bu yana kadar beklediğim bir konu var. Ha bugün ha yarın derken sanki e, vakitler o kadar çok darlanmış ki sen de beklerken o kadar çok bunalmışsın ki şunu belirtmek istiyorum ki on iki gün içerisinde bununla ilgili bir gelişme yaşamam mümkün diyor. Beklentin uzun süre sürmüş olsa da onu gerçekten e, beklerken bu konuyu artık her ne ise ne yaşadın, neyi bekliyorsun ve burada çok darlanmışsın, sıkılmışsın ama şunu da belirtmek istiyorum ki on iki vakit içerisinde göz aydınlığım var diyor ve sarışın bir bayan sizi burada yanınızda olduğunu söyleyebilirim. Sarışın bir bayan, E harfinde, Z harfinde, bu bayanda bir de Ç harfi var. Sarışın bir bayan ve sizin yanınızda duruyor ve bu bayanla birçok şey başarmış da olabilirsiniz ya da dertleştirmiş de olabilirsiniz. En sıkıntılı anlarınızda el ele verip onunla da atlatmış olabilirsiniz. Ve burada gerçekten oradan gelen destekle, azminle beraber birçok konuyu artık geride bırakacaksın diyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Dik duruşunu ve şunu da belirtmek istiyorum ki o kadar dik duruşlusun ki dik duruşlu oluşun çevreni çok rahatsız ediyor. Kimseye eyvallahın yok. Artık bu rahatlamadan sonra, ferah çıktıktan sonra da kimseye eyvallah etmeyeceksin. Adında A harfi olan biri var. Bu kişinin e, gözleri senin üzerinde. A harfi olan biri.
Ve şunu da belirtmek istiyorum ki kıskançlık, evet, bu kişi enerji sömüren, bu kişi laf çoğaltan ve çok e, kem gözlü bir kişi. Buna bir dikkat et. Adında A harfi olan bir kişiye ayrıca dikkat et diyor. Çünkü şurada yansımış enerjisi. Seni bekleyen çifte şanslar var. Üst üste e, iki farklı konularda yaşayacağın mucizelere, burada artık güzelliklere hazır ol. Kendine öyle bir garanti alacaksın ki sahip olacağın konumu da mevkiyi de hiç kimse bozamayacak artık. Hatta öyle olaylar olacak ki ben bunu neden daha önce yapmadım ki diyebileceğin ve burada konuşacağın kişiler de olacak. Sana sunulacak olan senin planlarının dışında ek bir teklif. Burada bu işle ilgili olabilir, belki farklı bir konuyla ilgili ek bir teklif olabilir. Bakın burada çok güzel bir fırsatlar geliyor ve öneriler var. Bir kadın hatta sana bunu sunacak. Tek başına hareket etmek senin için daha hayırlı olur ve iyi görünümlü birinin maskesi de bu dönem düşebilir. Birinin maskesi bu dönem düşebilir. Gerçek yüzünü birden ortaya çıkarabilir. Bugünlerde kim dost, kim düşman sen kendini yormadan tek tek açığa çıkacak olduğunu da gösteriyor. Kayıp yaşayan biri var. Bir yakınını veya sevdiğini, bir şeyi sanki burada kaybetmiş olabilir. Sürekli bunu dillendiriyor ve onunki acıyı gerçekten ee, ya bak şunu ne söyleyeyim ki dillendiriyor. Onunki acıyı geçmiş, alışkanlık haline gelmiş. Onu dinlemek ya da onun derdine derman olmaya çalışmak da artık sana iyi gelmiyor. Biri var sürekli aynı şeyleri konuşuyor ve bu kişi konuştuğu enerji de sana iyi gelmiyor. Ve senin derdin zaten sana yetiyor. Şu andan gerçekten bir karar vermen gerekiyor. Şu andan itibaren e, şunu da belirtmek istiyorum ki <clears throat> bir karar vermen gerekiyor. Çünkü sen kendi derdini, kendi tasanı unutuyorsun. Sürekli başkalarını, bir başkasını dinleyerek enerjin düşüyor, yorgun düşüyorsun. Buna bir karar ver lütfen. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki birinin davranışlarını gözlemliyorsun. Hayırlı mı değil mi? Bir analiz yapıyorsun. Onun sana atacağı bir adımla hayırlı olduğuna da kanaat getireceksin. Bir adım var. Bu, bu adım da hayırlı olacak. Buna da kanaat getireceksin. Birini gözlemlemeye almışsın. Belki bir flört başlayabilir değil mi sevgili dostlar? Çok da güzellikleri getirebilir. Evet, çok düşüncelisiniz. Bakın hanenin enerjisine çok düşünceli olduğunuzu, bir yanın eski kayıpları, diğer yanın ise şu anda mevcutta sıkışıp kaldığını e, düşünüyorsun. Eskiden bazı şeyler olumsuzdu ama sanki hala bazı şeyler olumsuz devam ediyor gibi hissediyorsun. Sağa mı gitsem, sola mı gitsem bilemiyorum diyorsun. Aradığın bir duygu var. Aslında bu duygu güvenmek ve inanmakla alakalı.
Birisine güvenmek istiyorsun. Bu sefer güven duyup sağlam adımlarla ilerlemek ve tek hedefin şu anda sana bunu yaşatacak e, enerjiyi bekliyorsun ki böyle bir enerji de gelecek. Sakin de kal lütfen. Fakat e, şunu da belirtmek istiyorum ki bir sıkıntının eşiğinden döneceksin. Bir sıkıntının eşiğinden döneceksin. Şer gibi gözüken olayın hayrını göreceksin. Uzun zamandır beklediğin bir şeye kavuşuyorsun. Uzun zamandır beklediğin bir şeye kavuşuyorsun. Beklentilerin sana en güzel haliyle gelecek. Uzun zamandan sonra yüzün içten içe artık <laughs> gülmeye de başlayacak. Öyle bir güleceksin ki burada çok güzel bir enerji var. Evet, sanıyorlar ki gücün bitti, suskunsun diye ama bilmiyorlar ki sen fırtına öncesi böyle sakin, durgunsun. Çünkü senin B planın var. Bu dönem B planların var. Çevrene karşı özellikle seni çekemeyen ve burada seni çekemeyen, seni burada ciddi bir şekilde sıkıntı düşürmeye çalışanlara karşı ve şunu da belirtmek istiyorum ki kalbin, gönlün o kadar temiz birisin ki kimsenin hakkında böyle olumsuz düşünen, konuşan biri değilsin. Ama sen bu kadar iyi niyetli oldukça da hep konuşmuşlar, hep kuyunu kazımışlar, ayağını kaydırmışlar. İyi niyetinden, belki de işinden, belki de sevdiğinden, bir şeylerden oldun ama şimdi burada şunu belirtmek istiyorum ki sen ben hep kaybettim diyorsun ama bunu çok net söylemek istiyorum ki sen kalbinin ekmeğini yiyeceksin. Sistem seni çok güçlendirecek. Unutma, bu dönem e, özellikle bu gücü elde edeceksin ve hatta birinin yalanı ortaya da çıkacak diyor. Ve iş çevren, özellikle bakın iş çevrenden de olabilir. İş çevirenler, bunlar senin yakınında olanlar, bunlarla ilgili haksızlık, adaletsizlik var. İşte bunlar ortaya çıkacak, yalanları ortaya çıkacak. Belki yalanla dolanla bir yer, yurt, bir şeyler elinizden alındı hileyle, bunlar ortaya çıkacak. Sizden bir iş yerinizde bir şeyler mi saklandı? İşte bunlar ortaya çıkacak. Bu dönem çok sert bir yüzleşmeler var diyor. Adaletsizlik yapılmış. Özellikle H harfinde, K harfinde, R harfinde bir erkek bu kişi. Evet. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Böyle tanıdığınız biri varsa yine dikkatli ve tedbirli olun. Çekememezlik, kıskançlık var. Sürekli üzerinde zaten e, nazarı da üzerine çeken, albenisi yükseksin, cıvıl cıvılsın, hayat dolusun. Dışarıda çok daha güçlüsün ama içeride yıkık döküksün. Ama burada bir şifalanma geliyor diyor. Evet, e, burada senin ismin üç kişinin arasında çok geçiyor. Özellikle üç kişi arasında çok konuşuluyorsun.
Bir kadın senden ten olarak daha esmer ve burada oval suratlı. Diğeri de bir erkek diyor. Senden e, yaşça büyük bir kişi. Diğeri de kapalı diyor. Bakın kapalı diyor. Burada üç kişi senin adını geçiriyor ve sürekli seni konuştuklarını gösteriyor. Ve sürekli konuşuluyorsun ama senin arkandan atmış tutmuş yalanlar dolanlar var. Ve bu kişi senin kan bağın olabilir, en yakın arkadaşın da olabilir, dostun da olabilir ama şunu belirtmek istiyorum ki bunlar gerçekten sıkıntılı ve sorunlu insanlar. Belki sen bunlara güveniyorsun şu an, belki de inanmak istiyorsun ama e, kalbin sıcak gelmediği noktaları lütfen dikkate al. Çünkü bunlarda bir hile var diyor. Bazı sorunları ve sıkıntıları sırtına yüklemişler ve yük sürekli senin omuzlarında diyor. Ve sürekli taşıyan ve sürekli alttan alan sensin. Bir refaha çıkıyorsun ama bir ferahlama, burada bir aydınlanma enerjisi geliyor. Bir feraha çıkıyorsun, bir de aydınlanıyorsun. Bu senin için çok güzel. Bir tartışma yaşamışsın. Üstelik bir değil birden fazla kişiyle tartışma yaşadığın kişilerin içlerinden biri kendini çok haklı görmüş, üstünlük taslamış. Neyine güveniyor bilinmez ama bana bir şey olmaz mantığıyla hareket etmiş. Bu durumu çok içerlemişsin. Hem laf anlatmaya çalışıp hem de anlaşılmak istiyorsun ama anlaşılmamak seni çok yoruyor. Bu kişiyle beraber gerçekten e, seni derinden üzmüş olduğunu bir erkek var. Bozulan bu dengeyi yeniden inşa edecek diyor ve bu erkek sizden yaşça büyük, çok da olgun bir kişi. Seni destekleyecek diyor. İçine doğan bazı şeyler var. Bil ki hepsinin gerçek payı burada yok. Bazen vesveseye, bazen de evhama da kapılıyorsun. Olur olmaz böyle gerçekten sorunlar, sıkıntılar, hiç beklemediğin hesapta olmayan dertler seni evhamlaştırmış. Şimdi burada şunu belirtmek istiyorum ki lütfen iyiye odaklan. Hep kötü şeyler olmayacak. Belki bir rüyanın etkisinde kaldın ya da bir olayın travmasında kaldın. Ama şunu belirtmek istiyorum ki lütfen iyiye odaklan, iyi düşün. Yani ağzından çıkan kelimelerle şekillenecek bu dönem hayatın. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Enerjin o kadar sıkı ki bazen e, kendini ifade etmekte, kendini anlatmakta çok zorlanıyorsun. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki kısa kısa yollar var. Ama o kadar e, anlık bir yollar ki bu yolları yapıyorsun, gidiyorsun, geliyorsun, ziyaretler var. Ve senin için manevi değeri büyük. Bakın manevi değeri büyük. Sevdiğin bir şey var ve burada Bunu elde ediyorsun. Manevi değeri büyük. Sevdiğin bir şeyi elde ediyorsun. İki hafta içerisinde, bakın iki hafta içerisinde diyor, bir şey elde edeceksin diyor. Biriyle bir anlaşma yapmak üzeresin ya da yapacaksın. Aslında e, burada hoş olmayan, sanki içine e, burada kemiren bir durum var. Bir anlaşma yapacaksın. Belki bir ortaklık, belki farklı bir konu, bir anlaşmaya oturacaksın. Sanki içine sinmeyecek bir durumlar olacak ama bu anlaşmayı yapsam mı yapmasam mı, görüşmeye gitsem mi gitmesem mi, biraz tereddüttesin. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki lütfen git. Çünkü şartları e, burada sen belirleyeceksin. Eline bir fırsat da geçecek. Bunu da belirtmek istiyorum. Hiç beklemediğin, ummadığın bir anda da burada bu fırsattan da faydalanacaksın. Çok net söyleyeyim. Çünkü kutup yıldızı yansımış. Kutup yıldızı yansımış. Dilerim tez vakitte güzellikler olsun, değil mi sevgili dostlarım? Yıldızınız yüksek, şansınız da bol olsun. Yüce Rabbim zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. O güzel vaktinize, zamanınıza, yüreğinize sağlık. Siz buradaysanız ben de buradayım. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz, ben de iyi ki sizinleyim. Her şey gönlünüzce olsun, selamet olsun, sağlık olsun. İlk önce sağlık arkadaşlar. Gerisi de diyorum ya, ölümden başka her şeye çözüm vardır. Yüce Rabbimin merhameti üstünüze olsun diyerek sizlere en güzeline emanet ediyorum. Alma verme dengesine de davet ediyorum. Videoları, bildiri seslerini açarak, kanala abone olarak desteklerseniz çok sevinirim. İyi ki varsınız, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ben Firuze Yorumcu. O güzel kalbinizden öpüyorum. Selam ve sevgilerimle.